Fakat bir de burada tabii şöyle bir şey var. Yani Yahudiler Hristiyanların beklentisi Mesih'le ortak değil ama şimdi burada yine siyasi açıdan önemli bir konuya geliyoruz. Ee, özellikle Protestanlığın içinde geniş bir kolu oluşturan evangelik Hristiyanlar, ki başka Hristiyanlar da da vardır ama evangelikler bu konuda daha çok ön plana çıktılar. Tapınağın kurulmasının e, yeniden, yani Hazreti Süleyman'ın yıkık halde olan tapınağının kurulmasının ve İsrail Devleti'nin kurulmasının Hazreti İsa'nın gelişini hızlandıracağını düşünmüşler.
Evet, Tanrı'yı kıyamete zorlamak şeyi ortaya çıkıyor burada da.
Hah, tam da bu dediğiniz ifade çıkıyor. Yani burada aslında şunu demek istiyorlar. Biz bu tapınağın kurulmasını destekleyelim. Artı İsrail Devleti'nin işte Kudüs, diğer alanlardaki akıbetini destekleyelim.
Evet, Büyük İsrail Devleti. Hı hı.
Biz böylece İsa'nın gelişini çabuklaştıracağız.
Hızlandıralım. Böyle bir şey mümkün mü?
Evet, ay bana göre zaten Hazreti İsa'nın yeniden gelişi de öbür Mesih'in gelişi de zaten uydurma olduğu için böyle bir şey mümkün değil ama burada yalnız şunu yakalamak önemli.
Şimdi zaten mümkün değil.
Şimdi bu evangelik Hristiyanlar nerede güçlü? Amerika'da, Amerika'da güçlü.
Amerika Birleşik Devletleri. Tabii.
Peki dünyanın en büyük siyasi gücü kim?
Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika. Peki İsrail en çok desteği kim veriyor?
Amerika.
Amerika. E İsrail oraya operasyonlar yaparken herhangi bir devlet İsrail'i durdurmak için askeri bir şeye kalkışır gibi endişelerle oraya büyük bir gemileri yollayan, destek mesajlarını bu katliamlara karşı hem Birleşmiş Milletler gibi siyasi ortamlarda hem askeri sahada siyasi desteği veren kim?
Sürekli silah desteği veren Amerika.
Amerika. Yani Amerika dünyanın şu anda yöneticisi ve içinde evangelik grupların büyük olması.
Zaten Amerika'yı da evangelik gruplar yönetiyor aslında.
İşte burada tam işte teolojiyle siyasal bilimleri beraber düşünmemiz gerekli bir noktaya geliyoruz. Bu teolojik uydurma, siyasal bilim, yani sanal bir beklenti reel olarak yapılan hamlelerin tetikleyicisi olabiliyor.
Bir de Bir de şöyle bir durum var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde kim gelirse gelsin, atıyorum Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı siyasi görüşlere sahip liderler de gelse sonuç hep aynı. Yani Biden da burayı destekliyor, mesela Trump da burayı destekliyordu. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Tabii ki.
Hani yani lider değişse de oradaki siyasi süreç kendi aralarındaki şey değişse de e, gelen hep İsrail'i destekliyor. Her gelen İsrail'i destekliyor.
Tabii. Evet.
Yani evangelik olmayan ve İsrail'e destek vermeyen birisinin Amerika Birleşik Devletleri'ni yönetmesi sanıyorum mümkün değil.
Yani buradaki sorunlardan biri Amerika'nın içinde tabii aklı başında insanlar da çıkıyor. Fakat medya bir şekilde e, İsrail lobisiyle ilişki içinde veya İsrail lobisini direkt kendisi kontrol ediyor. E, birçok güç odağı da mesela Harvard Üniversitesi'nden bir akademisyen İsrail'e böylesine destek vermenin Amerika'nın aleyhine olduğunu söylemişti. E, adamı perişan ettiler. Yani Amerika'nın içinden birisi de Bu kadar İsrail'e kendini bırakmanın, İsrail'i böylesine desteklemenin Amerika'nın çıkarları, dikkat edin burada ahlaki ilkeleri konuşmuyoruz zaten, ahlaki ilke açısından durum berbat ama çıkarlar açısından bile Amerika'nın lehine olmadığını söyleyemedi. Söylediğine bunu pişman ettiler. Amerika'da küçük, yani sonuçta dünyadaki Yahudiler on beş milyon. Bunun yani e, sonuçta e, beş altı milyon, yani önemli bir kısmı Amerika'da, önemli bir kısmı İsrail'de. Zaten en çok iki tane yerde varlar. Ama Amerika'dakiler güç açısından önemli yerleri tutmuşlar. İşte ekonomik kaynakları gibi lobideki önemli yerleri.
Ya vaat edilmiş toprakların hepsine sahip olsalar vaat edilmiş topraklara yayılabilecek bir kapasiteleri yok.
Tabii ki, tabii ki.
Yani.
Bakın İstanbul nüfusu on sekiz milyon civarı.
Hı hı, onu demek istedim yani.
Yani sonuçta orada Yahudiler kendileri diyelim vaat edilmiş topraklarda mı oturmak istiyorsun? E şu andaki senin bulunduğun araziler, yani sen Gazze'yi falan insanları rahat bıraksan. E, orada öyle bir yerleşim kur ki orada sen, dünyadaki bütün Yahudiler oraya gelse, Siyonizmin hedefi o değil mi? Bütün Yahudiler oraya da toplamak bir yerde. Hani bir Siyonizm tabii ki burada sorunlu, destek falan elbette ki vermiyoruz. Ama oradaki senin arazin insanların öldürülmesini gerektirmiyor ki.
Tabii.
Orada sen yani gayet rahat bütün dünyadaki on beş milyon Yahudi de gelse orada barındırabilirsin. Bina yüksek.
Çok kan dökülünce Mesih daha çabuk gelecek gibi bir kavramları da var galiba, değil mi?
E, yani tabii ki ya onun için gerekirse e, kan dökmeyi, işte Mesih için çok kan dökme, o tip şeylere atıf yapıyorlar. Yani kan dökülmesini.
Hı hı.
Ama buradaki tabii ki temel belirleyici şey devletin işte Kudüs'te orada kurulması ve Süleyman